Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Çok güzel gözüküyorsunuz. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet çocuklar, bugün sizinle videomuzda fen ve doğa dersiyle ilgili ormanları ve ağaçları konuşacağız. Burada bir adet ağacım var. Sizinle beraber öncelikle bu ağacı yapacağız. Peki ben bu ağacı nasıl yaptım? Öncelikle malzemelerimize bakalım. Bir adet yapıştırıcım, bir adet tuvalet kağıdı rulom, makasım, bir adet kırmızı renkte bir kalemim ve yeşil renkte bir A4 kağıdım var. Evet çocuklar, öncelikle rulomun üzerinden küçük küçük kesikler atıyorum. Ve bunları dışarıya doğru tek tek kıvırıyorum. Böyle bir görüntü alıyor. Siz de yaptınız mı? Evet, o zaman sıradaki işleme geçelim. Yeşil kağıdımı buruşturuyorum. İyice buruşturduktan sonra açıyorum. Ve rulomun kenarlarına yapıştırıcımdan sürüyorum. Her tarafına yapıştırıcımı sürdükten sonra yeşil kağıdımın kenarlarından rulomun etrafına kıvırarak yapıştırıyorum. Siz de kıvıra kıvıra yapıştırabilirsiniz. Tutmadığı yerlerde tekrar yapıştırıcınızdan bol bol sürebilirsiniz.
Evet, ağacımız hazır. Ve kırmızı kalemimle ağacımın üzerine meyvelerimi çizebilirim. Siz de istediğiniz kaleminizle üzerine farklı meyveler yapabilirsiniz. Ağaçta hangi meyveler oluyor? Elma oluyor, evet. Erik oluyor, kayısı oluyor, dut, bir sürü meyve oluyor değil mi? Peki sizce ağaçların bizler için faydaları neler çocuklar? Evet, ağaçlar bizim temiz hava almamızı sağlıyor. Peki ağaçlar birleştiğinde, büyük bir alana yayıldığında biz buraya ne diyoruz? Evet, orman diyoruz değil mi? Peki ormanların bizim için faydaları ne çocuklar? Evet, ormanlar bütün canlılara yuva olabiliyor. Hayvanları orada yaşayabiliyorlar. Bize temiz hava sağlıyor. Peki çocuklar, sizce ormandaki ağaçlardan biz başka ne elde ediyoruz? Kalem, kağıt, bunların hepsini biz peçeteleri bile ormandaki ağaçlarımızdan elde ediyoruz. Peki sizce hiç ağacımız olmasaydı ne olurdu? Ağaçtan elde ettiğimiz meyvelerimiz olmazdı değil mi? Havamız daha kirli olurdu. Çünkü ağaçlar bizim havamızın daha temiz olmasını sağlıyor. Ya da kalemlerimiz olmazdı mesela. Veya kağıtlarımız olmazdı. Hayvanlar yaşayacak yer bulamayabilirdi. Ve böylelikle hayvanların nesli tükenebilirdi. Evet çocuklar, biz de ağaçların korunmasına dikkat etmeliyiz. Ve bol bol fidan dikebiliriz. Eminim sizler de ağaçlara zarar veren birilerini gördüğünüzde uyarıyorsunuzdur. Hep beraber ağaçların daha sağlıklı olmasını sağlayabiliriz. Böylelikle bütün canlılara yardımcı olmuş oluruz. Peki çocuklar, bir orman yangını gördüğünüzde hangi numarayı aramalısınız biliyor musunuz? 177 1 7 7 177 nolu numarayı arayarak orman yangınlarında hemen müdahale edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.